Beşiktaş'ta Fenerbahçe derbisinin hazırlıkları sürüyor değerli izleyenler. Şu dakikalarda bir antrenman gerçekleşiyor ve teknik direktör Ole Günay Solşer'de basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak. Hemen kameralarımızı idmana çevirelim. But I have a lot of, lot of respect for Jose of course what he has uh, accomplished and uh, won as a manager because he has, he has There's not many bu maç derbi maçı. uleye karşı Jose olmayacak. Bu maç Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın maçı olacak. Fenerbahçe karşı Beşiktaş olacak. Oyuncular karar verecekler bugünkü maçın skoruna. E, ve Jose Mourinho'ya çok büyük bir saygım var kendisi gerçekten çok başarılı yaptıklarına çok büyük saygım var. Teknik direktör olarak onun kadar fazla başarıya sahip olan çok fazla bir e, teknik direktör yok. Kendisi çok başarılı, e, kariyeri çok iyi ve böyle bir maç için derbi için sabırsızlanıyorum. Fenerbahçe yani derbisi öncesinde e, son, e, de, der... son durum derbi, derbi de Eksiklerde özellikle. Arzu, Felix Sudokai, Ernest Muci, Emirhan Kocu, Kadro'da olabilecekler. list, game list about the injuries I want to ask. Okay. Uh, today, Gabi is not training, uh, Emiran is not training. So, uh, Felix, it's his first time on the grass with us today. So, uh, I don't think he will be ready. I hope maybe maybe Gabi and Emiran will be ready, but I'm not sure. Uh, he will be ready. I hope maybe maybe Gabi and Emiran will be ready, but I'm not sure. Um, uh, but these are things that, as a coach, you just have to uh, deal with. That's another possibility for someone else. Bugün Gaby idmana çıkmayacak. Antman yapmayacak. Emirhan da e, idmana çıkmayacak bugün. Felix ilk defa idmanlara çıkıyor zaten kendisini hazır olacağını düşünmüyorum umarım Gabriel Paulista ve Emirhan Topçu hazır olur ama ikisinden de tam olarak emin değilim süreç gösterecek ama teknik doktor olarak bu bu tarz durumlarla bu tür durumlar durumlarla başa çıkmamız gerekiyor bazı oyuncular olmaması da diğer oyunculara da oynama imkanı her zaman getiriyor zaten ligin ilk yarısında oynanan karşılaşma Beşiktaş zor bir dönem geçiriyordu ama Fenerbahçe maçını kazanmıştı. Yep. Beşiktaş yine Fenerbahçe. inişli çıkışlı bir görev içinde. Fenerbahçe'nin mutlaka kazanma ihtiyacı var. Bu şartlarda şansını nasıl görüyor Beşiktaş bir çıkış maçı olarak görüyor mu? <laughs> well, every game is a chance for Besiktas. I, I always think every game with these players, we have a chance to win. Uh, but of course that's the same for, uh, for uh, every team that play in this league they can beat anyone. So we will prepare. Uh, I wish I was a player, uh, not a coach because I have experienced these players uh, these games before and these are the best days. So I am sure that we will see the best of our players. Yeah, <laughs> <laughs> Ve her maçı kazanma şansı var her takımın. Her takım herkesi yenebiliyor. Ve bizim takımımız açısından da bunu söyleyebilirim. Biz herkesi yenebilecek güçteyiz. İyi hazırlanıyoruz. Bazen diyorum ki keşke futbolcu olsam. Çünkü bu tür büyük maçlarda futbolcu olmak çok güzel. Hoca yerinde oyuncu olsam çok daha iyi olur. Çünkü bu tarz maçlara dair çok fazla tecrübem var. Ve bu tarz derbi maçları çok güzel günler olur. Bunun en iyi günleri olur. <laughs> Umarım elimizden gelen en iyisini yaparız. Umarım en iyi şekilde oynayıp galibiyeti alacak bir e, futbol oynayıp yeterli seviyede futbol oynarsın. Türkiye'deki Türkiye üçüncü derbisi derbi olacak. Ee, ne, daha önceki iki derbi de kazanmıştı. Ee, bu, bu kez deplasmanlı derbi olacak ama e, şu an, <laughs> an takım durumu so, ve play ne düşünüyor so Well, we are preparing and we are uh, fighting for the third position. Uh, we have five games We have five games left. Uh, this is one of them. Uh, we, uh, the atmosphere is good in the dressing room. They, they are fighting for this, uh, uh, for their lives as footballers, and this game is, is a big one. And uh, I think, as I said before, uh, coming to these games, uh, I am sure that everyone will perform at their, uh close to the best levels. Çok iyi hazırlanıyoruz. Hedefimiz olan üçüncülük için biliyorsunuz ki 5 maç kaldı. Bu 5 maçtan biri de Fenerbahçe maçı. Ee, atmosferimiz çok iyi. Oyuncu grubu gerçekten iyi bir atmosferde ve kendileri savaşacaklar bunu biliyorum. Ee, tabiri caizse futbolcu hayatları için savaşıyorlar bu maçlarda. Ee, büyük maç dediğim gibi ve söylediğim gibi önceden bu tür maçların her zaman havası en iyi, en iyi olur, çok iyi atmosferi olur ve umarım ve biliyorum ki her oyuncumuz %100'üne en yakın, %100'üne yakışacak şekilde savaşacak. Galatasaray derbisine bir sürpriz yapıp aslında 4 hafta sonunda bir süre geçirdi. Samtroporsuz. Bugün four, six, biz e, hafta sonu nine. yine bir sürpriz so, bekleyebiliriz kendisinden. bir sürpriz yapıp aslında 4 hafta sonunda bir süre As I said we are preparing for the last 5 games. But every game uh, might be uh, a different one. Might be a surprise. Maybe we will play with one defender or two defenders. Who knows? Eee uh, eee uh, we will see when we come to the end of the week who is uh, available for selection. As I said, we have we have a, a few defenders injured. Dediğim gibi hazırlanıyoruz bu maça ve kalan son 5 maçımıza. Her maç farklıdır. Her maçın hikayesi farklıdır. Eee ve her maçta farklı sistem uygulanabilir. Ya belki birkaç bir tane iki tane defans oyuncusu da maça çıkarım belli mi olur? Hafta sonuna bakacağız. Bu kararımızı biz hafta sonu vereceğiz. Çünkü dediğim gibi bahsettiğim gibi bazı oyuncularımız sakat. O durumlar var. Kim fitse, kim iyiyse o oyunculara bakarak kim hazırsa onlara göre bir takım kuracağız. Fenerbahçe geçişlere karşı, hızlı geçişlere karşı sıkıntı yaşar mısın acaba? Fenerbahçe's Beşiktaş'ın da forvetsiz so, dizilimi çok iyi geçiş yapabildiğini gördük. Özellikle Galatasaray maçı gibi örnekleri var. Bu maçlarda böyle bir dizilim aslında Doğan abi de söylemişti ama so, e, düşünüyor musunuz? Galatasaray. I think it's actually what you think and kind the of game plan making transitions against Fenerbahçe. Well, Fenerbahçe is probably the team in the league that has scored most goals on transitions. <laughs> so they are also very good at uh, transitions. So, uh, I hope That we can defend well enough so we can get transitions. But also, uh, to, to be able to do that, we have to uh, uh, stop them, stop the crosses because they have super forwards, they have super players on the wing uh, to put crosses. So, we have a, a big job to do both defending and attacking. But we will see a team that will run. We will run uh, until we don't have any more energy, that's for sure. Fenerbahçe'de aslında geçiş oyunundan çok fazla belki de en fazla gol atan takım ligde o konuda iyiler. Biz iyi savunma yapmak zorundayız ki iyi geçiş hücumları yapabilelim. Ve bunun için Fenerbahçe'yi de durdurmamız gerekiyor. Çok iyi orta açan oyuncuları var. Ortalarını kesmemiz gerekiyor. Ve bu ortaları kestiğimiz zaman bizim için avantajlı olacak. Ama en önemlisi bir şeyden eminim çok fazla koşacağız. Koşan bir takım göreceksiniz. Enerjisi bitene kadar herkesin sonuna kadar... ...mücadele edeceğini, koşacağını biliyorum ben maçta. Peki teşekkür ederim. Prime, <laughs> <The Australian. Gülüyor> Prime Manchester döneminden <laughs> hangi futbolcunun... E, ...bu maçta oynamasını istersiniz? Prime Manchester <laughs> era. Which you want to in derby? <laughs> Roy Keane. <gülüyor> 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 Thank you. See you later. <laughs> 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 Teşekkürler. <laughs> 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 <laughs>